Kayseri'de nefis bir üç gün geçireceğiz. Yine Budget e, app'imizden e, indirim dahil her zaman olduğu gibi aracımızı kiralayalım. E, Budget'tan Kayseri havaalanından alacağımızı buraya giriyoruz. üç gün kirala. Araç seçenekleri hemen önümüze çıkıyor. Hemen öde seçeneğinde zaten ileri gittiğimizde indirimleri, işte araçta ekstra bebek koltuğu istiyor musunuz? Onlar var. Onlardan devam edip son adıma geldik. Bakın kimlik bilgileri adımına geldik bile. Budget'ın e, online sisteminden, app'inden araç kiralamak çok kolay. Kayseri Havalimanı'nda aracımız gittiğimizde bizi bekliyor olacak yine. Evet, Havalimanı Budget Ofisi dış hatlarda hemen arkadaşımızla geldik ve bildiğimiz o kolay Budget araç teslim alma işlemlerine başlayacağız. Kabin valizi alınca Seda yüklüyor, evet.
Hadi tamam. Ha, önceki bölümlerden biliyor izleyicimiz. Kim yüklüyordu acaba?
Kayseri Havalimanı Kapadokya bölgesine gelen yerli yabancı turistler için de çok uygun. Çünkü Nevşehir'e bir tane iniş var. O elli altmış kilometre, buradan da aşağı yukarı aynı kilometre. Nevşehir elli, Kayseri'den Kapadokya'nın işte Ürgüpleri Göremeleri de altmış kilometre. O yüzden bu bilgiyi de verelim. Kapadokya seyahatiniz için de Kayseri'ye gelip Kayseri Budget'tan aracınızı kiralayabilirsiniz ama unutmuyorsunuz, önceden app'ten kiralıyorsunuz. Trakyalıyız biliyoruz, app'ten kiralıyoruz. Oradan da indirimlerden yararlanıyoruz. Hadi bakalım Kayseri rotamıza çıkıyoruz.
Kayseri yolcusu kalmasın. Ha, benim bilmem lazım o zaman. Kültepe Ören yerine gidiyoruz ayağımızın tozuyla. Hititlerin ilk yerleşim yerlerinden biriymiş. Ee, dedik ki ilk gelir gelmez nereye gidilir? İlk yerleşim yerine.
İlk yerleşim yerine gidiyoruz.
<laughs>
Yaylalar, yaylalar bizimdir. Gezdikçe görüyoruz. Bundan iki hafta önce televizyon programımızın çekimi için Mısır'daydık ve milattan önce iki bin, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz yıllar arasındaki e, hanedanlıklar döneminin Mısır, Mezopotamya uygarlığı eserlerini gördük. Piramitleri gördük, tapınakları gördük. Aynısının şu an Anadolu'da olan o sıralarda Asurlardan gelen Hititlerin ilk kurduğu şehirler şu anda da Anadolu'da o tarihlere şahit oluyoruz. Gezmek, seyahat çok güzel bir şey. E, Budget'la Macera Rotası Kayseri'deyiz efendim.
Kazı alanlarında en büyük sorunun kazılan yerdeki toprağın kazı alanının dışına çıkarmak olduğu tespit edilince Atatürk bin dokuz yüz otuz beş yılında bu höyüğü meydana çıkarmak için buradaki vagonları satın aldırıp e, höyükten çıkan toprağın dışarı daha kolay çıkarılmasını sağlamış.
Tahsis ettirmiş.
Sergilenen vagonlar otuz beş yılında Atatürk'ün satın aldırdığı bu vagonlar.
Merkezi gezeceğimiz gün yeni bir şehir daha tanıyacağız. Budget'la Macera Rotası'nda önce Kayseri merkez. beş bin yıllık bir tarihi var. Türkiye'de en büyük on ilden biri. Efendim Anadolu Selçuklularının Anadolu'da Konya'dan sonraki en önemli merkezi ve Mimar Sinan'ın şehri. Evet, e, mübadeleden önce Ermeni Rum topluluğu içinde yetişen Mimar Sinan daha sonra Osmanlılara müthiş eserler katmış. Erciyes Dağı ile Ali Dağı arasındaki ovada müthiş şehir Kayseri'deyiz.
Kayseri, yüz ölçümü olarak Türkiye'nin en büyük sekizinci ilidir. Tam on altı ilçeye sahiptir. Selçuklular Kayseri'yi Malazgirt Zaferi'nden birkaç yıl önce ele geçirmişler fakat tam olarak bin yetmiş bir sonrasında hakimiyet kurmuşlardır. Selçukluların Konya'dan sonra ikinci başkenti olmuştur. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat zamanında Kayseri en parlak devrini yaşamış, şehir birbirinden güzel eserlerle süslenmiştir. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on beşte Kayseri'yi Osmanlı Devleti'ne katmış ve şehir Karaman Beylerbeyliği'nin yedi sancağından biri haline gelmiştir. bin sekiz yüz yirmi beşte Kayseri'nin nüfusu yüz bindi. Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün çok önem verdiği bir il olan Kayseri, sanayisiyle kalkınmamızın önemli yapı taşlarından biri olmuştur. Hem Atatürk evi olarak biliniyor Kayseri evi, hem de e, Kayseri'nin geçmişten günümüze gelen yaşantısını da gözler, ev yaşantısını gözler önüne seren bir ev. Evin merdivenlerinden dolabına hepsi on dokuzuncu yüzyıldan kalma, olabildiğince orijinali korunmuş.
Dur.
Tavanlar, tabanlar on dokuzuncu yüzyıl. Evin anahtarını verdiler.
Aha, evin anahtarı. <laughs> Kayseri pastırması, yağlaması, mantısı. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir mutlu bir Seda.
Evet.
<laughs>
Sen kamera arkasındaki Burak'ı görsen. <laughs> Güzel bir akşamüstü.
Evet, Kayseri'de ikinci gün Budget'tan kiraladığımız aracımızla hemen yol bilgisayarına bugünkü macera rotamızın rotası, rotasını yazınca işte Erciyes otuz iki kilometre, parantez Türkiye'de bir yanardağ. <laughs> Lav kaynağı. İnsanın öyle önce bir gidesi gelmiyor. Tabii o internet bilgilerine <laughs> bakmayalım. Sönmüş yanardağ efendim. Rotamız Erciyes Dağı. Oranın kayak tesisi tabii çok ünlü. Pek çok lezzet durağı var. Ee, ama sönmüş, merak etmeyin. <laughs> Uzun yıl önce.
Düşün ki bir yanardağda kayak yapılıyor.
Evet ya, o da çok havalı tabii.
Woohoo!
Tabii rotanın en havalı kısmı yani. Seda dur, selfie çekeceğiz.
Hani yanardağda soğuk, yanmıyor.
<laughs> Kışın Türkiye'nin Uludağ'dan sonra belki de en önemli kayak pisti burası. Şimdi bir sonbahar. E, manzara çok güzel, sis dağı çökmüş, keyifli bir seyirlik. Dört mevsim tabii Erciyes'e gelip buranın tadına varabilirsiniz. Budget'la macera rotası Kayseri Erciyes'ten devam ediyor. Çok güzel değil mi?
Evet, eminim şu an sıcak bir kahve burası burayı daha da güzelleştirecektir.
<laughs> Nefis manzarada harika bir kahve. Bakın bütün buralar kar yağınca böyle. Normalde böyle olan yerler. Şimdi Develi'ye gidiyoruz. Teşekkürler. Burak Akkul'un yemek için kat etmeyeceği yer yoktur efendim. İşte Kayseri'ye gelmişken Develi'ye uzandık ve meşhur Develi cıvıklısını yiyeceğiz kısmetse.
Seda da çocukluğunda birkaç yaz tatilini burada geçirdiği için oldukça heyecanlı. on iki on üç. Ağırnas'tayız. Kayseri merkeze otuz kilometre ötedeyiz. Eski Kayseri taş evlerinin de olduğu bir e, ilçe ve tabii en önemli özelliği Mimar Sinan Usta'nın doğduğu yer.
Mimar Sinan'ın seksen dört cami, elli bir mescit, elli dört medrese, yedi Darul Kurra, yirmi iki türbe, on yedi imaret, üç Darüşşifa, sekiz köprü, on sekiz su yolu ve kemer.
Aa Seda, burayı kaçırma. Sinan Usta'nın evi alttaki geniş, muhtemelen hayvan ağılı. Oradan geçince bir yeraltı şehrine açılıyor. Nereye devam edeceğimizi biz de <laughs> merak ediyoruz. Nefis bir kütüphane, dünyada hani ender örneklerini gördüğüm kütüphane yapılarından biri. Kayseri'ye geldiğinizde mutlaka Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin düzenleyip hizmete açtığı bu kütüphaneyi görün.
You are here.
Evet.
Budget'la macera rotası Kayseri burada sona eriyor.
Budget'la yeni rotalarda buluşmak üzere.